Dayı başka yapacak bir şey yok ama.
Evet, değil mi abi? Evet işte. Yemek.
Ha, gördüm.
Ama
20.
Ama orada tuz var mı? Hı?
Gazi Caddesi'nde.
Yemeği yesem bile ekmeği gibisin. Önlüğü değilsen yapar.
Önlüğü yap işte.
Tüm Türkiye'de olduğu gibi Elazığ'da da sıcakların yükselmesiyle fırıncılık mesleği daha zor bir hale geldi. Bunun için kendi yöntemlerimizle serinleyebildiğimiz kadar serinliyoruz. Fakat bunaldığımız, sıkıldığımız zamanlarda oluyor tabii ister istemez. Bir şekilde Allah yardım ediyor.
Sıcak tabii. Fırının verdiği sıcak, havaların sıcağı, yemeklerin sıcağı. Zor geçiyor oluyoruz.
Peki nasıl bir yöntemle serinliyorsunuz?
Vallahi su içiyoruz, suyumuzu ıslatıyoruz. İşte herhangi bir şeylerle uğraşıyoruz.
Bildiğiniz gibi Türkiye'de havaların ısınmasıyla birlikte Elazığ'ımızda da havaların aşırı ısınmasından dolayı fırıncı esnafının zor, zor günleri başladı. Ha bunu nasıl savuşturduğumuzu, zor günlerde nasıl çalıştığımızı Belirtmek istersek işte soğuk suyla duş almak sık sık, elbiselerimizi ıslatıp ıslak giymek, bu şekilde günü kurtarmaya çalışıyoruz. Vatandaşa hizmet etmeye devam ediyoruz.